Burası benim evim. İstemiyorum seni.
Emir gel anneciğim gel, bak ben sana oyuncak vereceğim. Üzülme sen, tamam mı? Abin orada kalsın. Emir bak sana ne oyuncaklar getirdim. Aa, çok güzeller.
Ne? Thanos'la Hulk mı? Bunların ikisi de benim. Verin çabuk, onlar benim.
Anneciğim ne oldu, aldı mı abin?
Evet.
Efe niye böyle yapıyorsun ama, kardeşine yazık değil mi? Tamam Emir gel, ben sana başka vereyim, gel annem. Emir bak sana ne vereceğim, bak annem. Ah, bu senin olsun, marshmallow çok güzel. Aa, Emir çok sevdi.
Marshmallow mu? O da benim olacak. Çok güzel bir şeye benziyor. Bunu da ben yiyeceğim.
Emir abin yine mi aldı? Gel annem gel. Gel ben sana başka bir şey vereyim. Emir bak bende renkli renkli slime'lar var. Görüyor musun Emir? Çok güzeller.
Slime'lar benim ya. Onları niye alıyorsunuz?
Efe slime'ları da mı aldın kardeşinden?
Evet.
Anneciğim niye böyle yapıyorsun? Ama üzülüyor kardeşin.
Ama ben de bunları istiyorum.
Gel Emir gel. Gel anneciğim gel. Ben sana araba vereceğim bir tane. Onu da vermeyeceğiz abi. Bir sürü şeyler vereceğim sana, abiye vermeyeceğiz. Gel annem. Bak hem kocaman bir araba hem de sana şeker makinesi. Ha bakalım oyna annem.
Artık ya. Anne kimse benim eşyalarımı tehdit edemez.
Efe paylaştın.
Hayır yine.
Efe niye böyle yapıyorsun? Çok üzülüyor ama kardeşin.
Bunlar benim.
Bak ama çok üzülüyor.
Ama şeker makinesi de var mı?
Kal orada o zaman Efe. Ben kardeşine veririm bir şeyler. Al bakalım anneciğim. Hem de bak sesli Emir bak. Bak bak bak. Aa. Gel. Gel gidelim biz anneciğim gel. Abin de orada kalsın. Gel.
Onu da alacağım. Aa, çıkamıyorum. İmdat! Yardım edin! İmdat! İmdat!
Ne oldu annem, ne var orada? Aa, abin sıkışmış Emir. Gel kurtaralım onu, gel. Gel Emir gel. Kurtar annem. Kurtar abini Emir, kurtar. Kurtar anneciğim, bak abin sıkışmış orada. Hadi anneciğim kurtar abini. Aa, kurtardı seni Efe kardeşin.
Teşekkürler kardeşim, beni kurtardın.